Merhaba. Bu videoda size Darksiders 2 oyununu tanıtacağız. Biraz oyunun sesini kısayım. Yaklaşık 2 sene önce çıkmış bir oyun. Grafikleri güzel bir oyun. Oyun yapısı olarak God of War'a benziyor. Daha önce hiç oynamayanlar veya God of War oynayanlar için söyleyeyim. Şu an ben bunu PC'de oynuyorum. Ps3 versiyonu da var. Atla başlıyoruz hikayeye. Burası oyunun girişi. C tuşu ile atı gönderip koşabiliyoruz. Ve tekrar C tuşu ile basıp gelebiliyoruz. At üstünde savaşma var farenin tuşları ile. Biraz ilerleyeceğiz. Haritada gördüğünüz gibi bir yere yönlendiriyor bizi. Boşluk tuşu ile zıplama yapabiliyoruz. Hikayemiz güzel. En başta bir video var. İki video var. Onları izleyebilirsiniz. Onlar çok güzel videolar. Atın kontrolleri güzel. Çizimler de kötü değil. Şu an en yüksek grafikte oynuyorum. Yani oyunun içine sokmaya çalışıyor. Güzel. Grafikleri güzel. Atın dönüşleri de güzel. Bazı oyunlarda böyle değil. At sanki ayağında hiçbir şey yokmuş gibi dönüyor. Evet, buradan hikayeye gireceğiz. İki defa space'e bastım. Ve sanırım bunlar evet gelecek. Şimdi dövüşeceğiz. Alt ile kaçıyoruz. Farenin sol tuşu ile atak yapıyoruz. Evet, güzel. Aksiyon hoş. Sürekli basmamız gerekiyor. Bir şeyler verdi. Ayakkabı vermiş. Onları alacağız. <clears throat> Bir tane de E harfiyle aldık eşyalarımızı. O ile giy diyor. Yani sanırım bu tamam. Bunu giyelim. Ayakkabı verdi. Bunu da giyelim. Tamam, güzel. Elemanımız. İkinci giydiğimiz silah sağ tuşa basıyor. Sağ tuşa basılı tuttuğumuzda özel hareketlerini yapıyor. Aynı şekilde sol tuşta sanırım onda da var. Güzel hareketler var. Oyunun biraz renkleri donuk olmasına rağmen grafikler çok güzel. Sanırım bir kapıdan geçeceğiz şimdi. Aynı zamanda bu oyunun üçüncüsü için çalışmalar başlamış. Şuradan duvardan sanırım yürümemizi isteyecek. Evet. Boşlukla duvara doğru geliyoruz çaprazdan. O zaten kendisi yürüyor. Boşlukla duvara zıplıyoruz yani. Hop. Çıkalım tekrar. Her yerden çıkabiliyoruz. Yukarı doğru çıkıyoruz. Şöyle karşıya doğru zıplıyoruz. Güzel, hoş. Sanırım her yerden çıkamıyoruz ama. Evet, her yere çıkamıyoruz. Şu burada bir şey var. Hop. Çok iyi vurdu ya. Tekrar E ile alıyoruz. Defans olarak vermiş. Giyelim. Defansımız fazlalaşsın. Burada bir şey var mı? Bonus gibi. Var. E ile açıyoruz. Oo, güzel bir şey açtı. Heal potion. Pot verdi. Heal pot verdi. Başka bir şey var mı? Bir de heal diyor. İki de what dediği sanırım mana. Hani özel vuruşları kullanmak için kullandığımız şey. Evet, çıktık. Boşlukta yukarı zıplıyoruz. Tabii oyunun başı olduğu için bize öğretiyor. Oyunu bitirmiş birisi değilim. Şimdi defans olarak kötü. Almayayım. Direkt şeyini gösteriyor zaten. Değerini gösteriyor kırmızıyla. Bunu da kıralım. Balyozla vuralım şöyle. Kafaya kafaya. Ha, ölmedi. Niye ölmedi? Tamam, şimdi öldü. Bir şey verdi. Onu alalım. Ayak benim değil. Tamam.
Oradan oraya zıplayacağız sanırım. Karşıda bir eleman var. Zıplayalım. A ve D ile Shift'e basılı tutarak zıplayın diyor. A ve D ile yönünü değiştiriyorsunuz. Yukarı. Shift'e basılı tutarak boşluğa bastığınızda aşağı inmiş oluyor. Tekrar dönelim. Shift'e basalım ve zıplayalım. Eleman kargaya dönüştü gitti. Aşağıda bir şey var gibime geldi ama giriş çözemedim. Şimdi düşersem de pardon, pot açtığımız yer. Orada mı kaldı? Ha. Şöyle birleştireyim. Çok güzel oldu. Devam ediyoruz. Balta biraz çekiş biraz yavaş. Elemanlar geldi. Hop. Çok kötü vurdu yalnız. Evet. Evet. Burada ne var? Defans arttırıyor. O ile tekrar gidelim. Bu yeni eşya sanırım, yıldız var. Giyelim. Devam edelim. Burada bir şey daha vardı. Daha düşükmüş. Gerek yok. Bizimki daha iyi şu an. Bir şey var mı? Yok. Devam ediyoruz ve yukarı çıkacağız. Bana biraz şey andırıyor. God of War'ı andırıyor. Çok sevdiğim bir oyundur God of War. Şimdi E ile bırak diyor. Bıraktım. Elemanlar yine gelecek sanırım. Oo, kendisi açtı. Ha. Aksiyon güzel. Daha yeni şeyler ekleyebiliyorsak çok güzel aksiyon. Hop. Bu da gitti. Var mı bir şey? Aynısı. Devam ediyoruz. Şunları bir kıralım. Çift şey kullananlara, eşya kullananları çok seviyorum. Orada bir şey çıktı. Sanırım hareket yapacaktık. Yapamadık. Evet, bir tane daha var. Yine yukarı tırmanacağız. Düşük. Almaya gerek yok. Boşlukta yukarı çıkacağız. Sanırım buradan çıkacağız. Şimdi tavana çıkacağız herhalde. Şu tavanda hep ters gidiyorum ya. Bir alışamadım ona.
İnelim mi aşağıya? İn. Bir şey olmadı. Neyse. Şunları bir keselim. Hayt gel buraya. Kaçma. Gitti. Aşağı düştü. Bakalım ne yapacak? Zıplayabilecek mi? Gel. Neyse. Devam edelim. Şunu da keseceğiz. Gel buraya. Bot verdi. Bot daha düşük. Tekrar burada devam edeceğiz yukarı doğru. Fare çok yukarı çıkmıyor. Neyse. Buradan da buraya zıplayacağız sanırım. Sağ sol yapacağız. Buraya mı gideceğiz? Evet. Evet. Büyük bir şey geldi. Ağa baba geldi. Böyle artistik yapıyorlar. Buz devi. Hemen başlattık. Altta kaç diyor. Hop. Zaten bir onu yapabiliyoruz kaçma alanında. Defans alanında başka bir şey yok. Kaç. Ay, kaçamadık. Gel lan. Bu çok kötü vuruyor yalnız ha. Sağlam vuruyor yani. İnsanın psikolojisini bozar. Kaç. Kaç. O vuramadık galiba. Neyse sıkıntı değil. Kaç. Oo. Tokat atıyor resmen ha. İlk Ağababa olduğu için çok fazla vurmuyor. Kaçalım. Kaç. Kaç. Oh. Erken kaçmışız pardon. Öldü. Ne verdi? Aynısını verdi. Başka? Başka bir şey vermedi. Kapı açıldı. Karga da bizi takip ediyor. Karga mı kartal mı? Artık göremedim ki. Karga gibi. Şimdi buradan devam edeceğiz. Duvardan yürüyeceğiz sanırım. Evet. Yine yürüyeceğiz. Hop. Zıplayacağız. Geldik. E ile aksiyon yapıyoruz. Action dediği şeylerde. Evet.
Gizli bir asansör. Yıktı gitti her tarafı. Bu. Kırıldı. Bizim eleman da mal mal bakıyor. Sanırım şuradan zıplayacağız. Bunları gösterdiğine göre. Gel gel gel. Hop. E ile bırak kendini. Tamam. Burayı ne yapacağız? Paralel duvarlardan yürüyeceğiz diyor. Tamam. Tamam, yukarı doğru çıktık. Buradan da sanırım yukarı çıkacağız. Evet. Oradan kayarak gidiyor. Buradan tırmanarak gidiyor. Sarmaşık gibi bir şey var. Buradan yukarı çıkacağız. Oh, çok kötü taşlandı. Evet. Kaçıyoruz, kaçıyoruz. Buradan nereye kaçacağız? Zıpla bakalım. Tahtaya. Buradan da yukarı. Şöyle shift ile boşluk. Biraz daha döneceğiz. A, S, D kullanarak. Hop. Aşağı doğru ineceğiz sanırım. Buradan da şuraya yerler var. Oraya koşalım, zıplayalım. Oradan aşağıya. Devam edeceğiz. Aşağı ineceğiz sanırım. Evet, aşağı indik. Devam ediyoruz. Harita zaten mor yer gösteriyor. O da gideceğimiz yer. Yani. Bu güzel hareketti. Boşlukla W ileri. Ekstra fazla bir şey yapmıyorum. Yukarı çıkıyorum. Doğru mu yapıyorum? Sanırım doğru yapıyorum. Şöyle tahtaya geçelim. Tahtadan yukarı çıkalım. Shift ile basılı tutup karşıya. Evet, dönelim. Shift ile karşıya.
Buraya. Shift ile sanırım şu tahtaya. Evet. Karşıya. Karşıya duvardan oraya. Evet. Düz yola çıktık. Bayağı da meşakkatli olmuş. Şeye geçtik biz. Moru. Gel yavrum gel. Takip et bizi. Ben biliyorum burayı. Geç. Sanırım birisi daha çıktı. Evet, bu elemanla dövüşeceğiz. Oo, güzel vuruyor yalnız ha. Ben de o skill'den istiyorum. Pot kullan diyor. Kullandım. Altla kaçamıyorum. Kaçıyorum. Pardon. Yanlış tuşa basmışım. Eleman da <clears throat> bayağı atraksiyonlu ha. Komboyu kaybettik. Evet. Tekrar pot basalım da ne olur ne olmaz. Oyunda yabancıyız. Ah, yakalandık. Kaç kaç. İyi buraya yalnız ha. Güzel. Aptal şeylerden değil yani karakterlerden. Kaç. Ay, yana kaçacaktık. Kaçamadık. Az kaldı. Bunu geçtikten sonra videoyu bitireceğim. Oyunun oynanabilirliği çok güzel. Oynanabilir oyun. Zaten 3'ü çıkacak. Birini çok az çok oynamıştım. İkincisini az çok oynuyorum böyle. Devam eder miyim bilmiyorum. 3'te çıkarsa daha iyi olur. Hadi elemanı artık gönderdik. Grafikler güzel. Daha iyi olacağına eminim. İleride oynanabilir. Bir eşya verdi. Sanırım bundan sonra ikinci bölüme geçeceğiz. İzlediğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Darksiders 2'den güle güle.